Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Tekli B Ş N'nin yeni sezonunda ilk kanalımdaki rank maçına sizlerleyim arkadaşlar. Geçen sezon Fatih'im oldum arkadaşlar. Bu sezonda kasıyorum. Bu sezonda olacağım. Şu an plat ikinin yarısındayım. Bu yeni başladım kasmaya. Akşam oldu. Yeni kastım. Herkes kasmaya başlamış. Ben başlayamadım bir türlü. Yeni başladım işte arkadaşlar. on beş F P S'ten on beş maç falan attım yaklaşık. Ve bir doksan sekiz K D mi ne var? üçten düşürdüm. Biraz rush attım. O yüzden daha rush atmayacağım. Puan koruma kartım da yok. Rush atmayacağım. O yüzden şu an art eksileri asla göze alamam. Direkt bu hafta bir haftada şey Fatih olmak istiyorum. Çünkü geçen sezon neler çektiğimi ben bilirim vallahi. Bir de rank adamı gördüm sanki. Tamam. Bottu sanki. Aynen bottu. WhatsApp'tan mesaj geliyor ya. Arkadaşlar yani rush yapmayacağım. E, şu an sıralamam bin sekiz yüz müydü, öyle bir şeydi. Geçen sezon ben sıralamamı şeyde bıraktım arkadaşlar. Ee, yüz doksanda bıraktım. Maç bulmuyordu. Yani kassam ilk yüze girerdim aslında, biliyorsunuz mu? Şurada adam. Tamam, bot bu da. İleride de adam var. Bot olabilir, gitmeyeceğim. Gerçek adama sıkıyor olabilir. Arkadaşlar e, yeni sezon R P'sini nasıl buldunuz arkadaşlar, Royal Pass'ini? Alınır mı alınmaz mı? Ben de almayı düşünüyorum şu an. Yorumlara yazın, alınır mı alınmaz mı? Ben çok bir şey diyemiyorum yani. O kadar güzel bir sondaki seti güzel, bir de Kar doksan sekiz deseni beni tuttu. Ama büyük ihtimalle alacağım. Şu an burada duruyorum. Arkadaşlar geçen sezon K D'm biraz düşüktü, Fatih oldum. Çünkü geçen sezon ilk kez Fatih olduğum için arkadaşlar biraz eksileri hiç göze almamak için full hiç rush yapmadım. K D'ye falan önem vermedim. Bu sezon K D'mi gene iki buçukta falan tutmaya çalışacağım. Ona göre oynayacağım yani.
Ama var ya, eski sezon Fatih çerçevesi falan bir farklı ya. Eski sezonların Fatih çerçeveleri gelse herkes var ya daha iyi hevesten kasar yani. Eski sezon çerçevelerini istiyorum ben. Bu sezonlarınki benim pek tutmadı ama yine idare eder bu sezonlarınki de. Arkadaşlar alan dışında kalana kadar ben şu an burada bekleyeceğim. Ee, şu an videoyu durduruyorum. Ee, harekete geçince aç. Arkadaşlar alan başka yere verdi ve yakınımda adam var sanırım. Aynen. Şu an burada bekleyeceğim. Yakınımda adam var galiba. Aynen öyle var. Bot. Bir tane daha var sanırım. Olmayabilir. Neyse bot vurduk, iyi ya. Bot geldi, normalde gelir miydi? Şuradan lazer almam lazım. Şu iki saat. Şu arka geçmeli bir el atayım. on param var. Biraz mermi falan mı alsam diye düşünüyorum. Gidip bir bakayım ne alabilirim on paraya. Şöyle baktığımda ona neyim eksik benim? M dördün tutamaklarını falan alabilirim şimdi. Şuradan bir dikey ver. Bir de kompansatör ver yeter bana. Dikey kompansatör. Ha, varmış zaten kompansatörüm ya. Şeyi bakmadım yani. Fazla detaylı bakmadığım için görmemişim. Bakalım alan gelsin, dibime vursun, öyle çıkacağım büyük ihtimalle. Enerji basalım ben burada. Şu yukarıda adam var.
Şu an burada bir attım çünkü arkadan bomba falan atıyorlardı. Sesi gelmedi ama haritada gösterdi yani. Şu an coverlı bir yere geçmek istiyorum çünkü önüm çok açık. Şu an şuraya geçtim, şu arkamı koruyacağım. Daralacak birazdan alan. Yavaştan gireyim ben de alana diyeceğim. Bak ya arkalanacağım ya da önden öleceğim. Adam mı? Yok. Son on kişi kaldı. Şu an güzel gidiyoruz. İlk ona girdik de ilk beşe de girmek istiyorum şu an. Hatta bir de win alırsam daha efsane olur. Hmm. Win almak istiyorum şu an.
Şuralardan adam. Allah alan geldi. Burada adam vardır ha. Burada duralım, alan nereye verir? Bana vermez ya. Aa verdi lan. Çok iyi. Şu an burada bekleyeceğim. Eğer yukarıya çıkarsam oraya bomba sallarlar. Çünkü alan bende şu an. Gelebilirler. Şu an az kişi kaldı ve win almak istiyorum. Win'e doğru oynamak istiyorum. Win almak iyi puan getirebilir bana. Bir de iki kill falan almak istiyorum. K D M biraz daha yükselsin. K D M. Şu an burada birazcık bekleyelim alan gelene kadar, alan daralsın. Alanı verirse gene kalacağım. Hey gidin on beş F P S'den ne biçim rank kasıyorum be. Hadi yiyin birbirinizi. Bırakıyorum, yesinler birbirlerini. Ben win almak istiyorum şu an. Şu an hiçbirini takmadım. Nereye verir? Ver bana alanı. on numara olur. Bana alanı ver, on numara olur. Okey be. Çok iyi, alanı bana verdi. Anne kaldı üç kişi. Win gelir mi? Hadi be, win alalım ya. Çok istiyorum şu an win almak. Ayak sesi. Karşı evden geldi.
Nereye kadar gelir bu çizgi? Şuralara kadar gelir herhalde. Arkamda var. İki kişi. Fazla gelme, şuraya geçme. Çok geldi alan dibime ya. Alanı yine bana verdi. Şu an bir evin üstünde ama. Bu sefer alan çok çok dibime geldi. Geçecek mi la beni? Aa, olaya bak. Olaya bak. Aa. Alan tam olarak ya bu son alan, daha alan yok. Yok ya, alamadım ben beni. Bunlar teaming mi yapıyor bu arada? Yok. Neyse tamam. Artı kaç verdi? Artı on iki agam. Artı on iki ne ya? Üçüncü olmuşum o kadar. Az önce sana yemin ediyorum. Onuncu mu ne oldum, artı on iki aldım. Çok saçma, kafana göre puan veriyor oyun ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Ve daha fazla beş yeni rank videoları için like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayınız. Hepinizi çok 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 seviyorum. O zaman görüşmek